Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hastane yapacağız part 1. Uzun bir süredir YouTube'da yoktum. Yani bunun için özür dilerim. Yani uzun bir <laughs> süredir gerçekten de. Bir yıla yakın. Hatta bir yıl olmuş mudur? En son bakmadım. En son baktığımda 9 ay falan olmuştu. Yani şu an bir yıl olmuştur. Bir yıldır video çekmiyorum. Shorts da çekmiyorum. Bir şey atmıyorum. Bu aralar çok shorts çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü izlenmiyor yani shortslar. Sadece şu bir tane ilk benim attığım shorts o kadar çok izlenmişti. Başka izlenmedi. Evet, ben biraz hastane yaptım böyle. Şurası acil falan olacak. Şimdi yerleri yapacağım sizlerle birlikte. Burayı böyle hep kuvars yapmayı düşünüyorum. Şimdi o zaman kırmaya başlayalım. Eyvah. Buradan da geçemem ki. Arkadaşlar bu arada bunun altı su. Siz gidin suya o zaman. O ananı ne yaptım ben? Arkadaşlar bir anlık dikkatsizlik oldu. Ya koyun çekil oradan yani. Çiftlik de yaptım zaten. Siz niye orada durmuyorsunuz? Çiftlik de yap. Daha güzel bir çiftlik yaparım arkadaşlar isterseniz. Bu video 15 like falan gelirse çiftlik de yapacağım. Ama tabii ki de ne kadar like gelirse gelsin yine de part 2'sini çekeceğim bunun. Çünkü tek partta bitmeyecek. Evet arkadaşlar, kırıp da geldim. Zaten çok bir şey yapmadım yani değişen bir şey yok. Sadece kırdım. Şimdi buralara kuvars döşeyeceğiz. İsterseniz burada da keseyim. Sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, kuvarsı da koydum. Akşam da oluyor, o yüzden saati gündüz diye ayarlayalım. Tamam. Şimdi şuraya kırmayı unutmuşum. Şimdi arkadaşlar buranın içini sonra yapacağım. Önce dış görünüşünü yapacağım. O yüzden şimdi ikinci kat çıkacağım. Yani burada kesmeyi düşünmüyorum. Şöyle basamak var burada, o yüzden biraz zorlayacak beni. Şöyle yapsam olur mu acaba? Nerede ya? Oo, nerede? Aa, dur, benim envanter doluymuş.
Şuraya yerleş. Şuraya şöyle koysak olur mu? Evet, burayı bunları kapatalım o zaman. Şöyle olur mu? Şöyle bir... Dur, ne oluyor? Şöyle bir şey olur mu? Yok, olmazmış. Alttan mı kırdım mı? Ne yaptım ben? Evet, kırmışım. Buraya da ışık koydum ama neden geliyorlar buraya? Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, bir şey yapmadım. Şurayı doldurdum. Arkadaşlar bu arada şöyle normal blokla doldurmayacaksınız. Şu kuvars basamağıyla dolduracaksınız. Yoksa olmuyor. Bir dakika, neden bu kadar ışık? Tamam. Düzelmiştir umarım. Şimdi ne yapacağız? Burayı kat döşeyeceğiz. Şöyle kaç olsun? Burada kaç blok var arada? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Tamam, o zaman başlayalım şuraya şey yapmaya. Arkadaşlar sürem kısıtlı o yüzden. Ama şu an sürem 9 dakika ama bir dahaki videoda 15 dakikaya kadar çekebileceğim. Yani part 2'sinde. O yüzden şimdi burayı kesmek zorundayım. Kat yaparken zaten bir şey yapmayacağım. Buraları yine 4 basamak yapacağım. Üstünde kapatacağım dediğim gibi. Neyse, hemen kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar <clears throat> devam ediyoruz. Şuraya 4 tane blok da doldurdum. Üstünde kapattım. Şimdi bir kat daha öreceğim ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle biraz daha genişletmeyi düşünüyorum. Şöyle 2 kuvars basamağa kadar. Şöyle şuraya. Şuralara. Güzel olmaz mı? Bence güzel olur. O yüzden şöyle oyun dondu. Şöyle 2 kuvars basamağı olacak şekilde döşeyelim. Sonraki ikinci katı yapacağım buraya. Kırmasaydım keşke. Allah. Blok yaptık. Ne oldu? Şurayı da şöyle güzel düzgün yapabildik mi oraya acaba? Dur bakalım. Şurayı.
Evet. Buraya düşerken bir tane oraya iki tane düşecek. Anladım. Şimdi şuradan şöyle devam edeceğiz.
21 Mart
Durduracak bir şey yok ya, o yüzden.
Nevruz Bayramı diyorlar ya. Nevruz Bayramı diyorlar ya, Kürtlerin bayramı diyorlar. 21 Mart.
Neyse, bir şey anlayamadım. Şimdi devam edelim yine döşemeyi. Burayı tamamladık mı? Tamamladık.
Eski hesap 9 Mart. Bizde diyorlar ya Mart 9'u.
Hay Allah, bir şey anlayamadım ya. Şu çatıyı da döşeyelim, video bitirelim. Ya da çünkü 900 dakikalık video şey yapacak. Çünkü kamera normal kameradan çekiyorum yani. Normalde kamerayı açıp ekran kaydı izlemeden kamerayı çekiyordum. Yani kamera çalışmıyordu ama şu an kamera çalışıyor. Kamera çalıştığından da benim hafıza işi olarak sayıyor. O yüzden 9 dakikalık video çekebiliyorum. Normalde yarım saat bile çekerdim ama benim hafıza işi olarak sayıyor. O yüzden. Dolu olarak sayıyor. O yüzden sadece şu an 9 dakikalık video çekebiliyorum. Yani bu videoyu şey yaptıktan sonra 7 dakikalık video çekebileceğim öyle. Öyle bir sistem var. Hem tablette nedense. Hafıza şey yapmasın diye. Şurayı şöyle mi yapacağız? Neyse, burası düz olsun. Acaba istediğim gibi bir görüntü oluşabildi mi? Evet, galiba öyle oldu. Şöyle yapacağım. Bir kat daha böyle yapacağım. Ondan sonra bir kat daha böyle yapacağım. Bu hastane belki de şuraya kadar böyle gidecek. Yani çok, yani şuraya kadar gelirse daha şaka yapayım. Şuraya kadar gelirse buraya doğru uzatırım. Neyse, video bitmek zorunda. Kendinize iyi bakın. Bye ve.